Ne yaptın?
Kısa bir mola vermiştim. Geldim. Bir baktım ortalık karışık. National ve national aralarında fark yok mu?
Valla var.
This is Mr. Chocolate.
Hoş geldin.
İngilizce'de bir boss. Hemen geçelim. National sıfat olarak ulusal demek. Örneklere bakalım.
Bakalım.
TOGG is a source of national pride in Turkey. TOGG, Türkiye'de ulusal bir gurur kaynağıdır. Aferin.
October.
October 29 is a national holiday in Turkey. Türkiye'de 29 Ekim ulusal bir tatildir.
Doğrudur. Geçelim.
Ama national isim olarak citizen gibi vatandaş demek.
Evet.
Örnekler gelsin. Gördün mü? You must be a Turkish national to vote. Oy kullanabilmek için Türk vatandaş olmalısınız.
Bu da kim?
Kuzenim benim. Amerika'da doğdu. O yüzden my cousin is an American national. Kuzenim bir Amerikan vatandaşıdır. National sıfat olarak ulusal demek. National isim olarak citizen gibi vatandaş demek. Derdimiz bu kadar. Takipte kalın.